Merhaba kıymetli Dünya ve Gündem kanalı takipçileri, yeniden hoş geldiniz. Kanalımızın geçirmekte olduğu zor zamanlarda bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzun altına yorum bırakmayı unutmayınız. İyi seyirler. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Taliban'ın teklifini açıkladı. Gelen son dakika haberine göre Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Bosna Hersek'i ziyaretinden önce Atatürk Havalimanı'nda basın toplantısı düzenledi. Afganistan'daki son gelişmeleri değerlendiren Cumhurbaşkanı Erdoğan, Taliban'la 3,5 saatlik bir görüşmenin yapıldığını belirterek devlet olarak ne gerekiyorsa yapıyoruz, Taliban'la gerektiğinde görüşme yaparız. Taliban hatta Kabil Havaalanı'nın işletilmesi noktasında bize teklifleri var. Güvenliği biz sağlayalım, işletmeyi siz yapın. Henüz verilen bir karar yok dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye olarak Balkanların tümüyle refah, huzur ve barış içinde kalkınmasına büyük önem atfettiklerini belirterek bölgenin çok kültürlü yapısının korunmasını arzu ediyor, bu amaçla yürütülen her çabaya destek veriyoruz. Bosna Hersek ve Karadağ'la ilişkilerimizin Balkanların istikrarına kayda değer katkı yaptığına inanıyorum dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Bosna Hersek'e hareketinden önce Atatürk Havalimanı Devlet Konuk Evi'nde basın toplantısı düzenledi. Ortak coğrafya Balkanlarda iki dost ülke olan Bosna Hersek ve Karadağ'ı ziyaret etmek üzere bölgeye hareket edeceğini aktaran Erdoğan, ziyaretin ilk bölümünde bugün Saraybosna'da Devlet Başkanlığı Konseyi üyeleriyle bir araya geleceğini söyledi. Erdoğan, Bosna Hersek Devlet Başkanlığı Konseyi'nin üyelerinin 16 Mart'ta resmi temaslar için Türkiye'yi ziyaret ettiklerini, kendilerine ayrıca 17-20 Haziran'da Güneydoğu Avrupa İşbirliği Süreci Zirvesi ile Antalya Diplomasi Forumu münasebetiyle misafir ettiklerini hatırlatarak böylelikle bu yıl içinde üçüncü kez bir araya geleceklerini kaydetti.